Gölbaşı Belediyesi'nden mutlu günler. Gölbaşı Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından yaz aylarının gelmesi ve havaların ısınması ile birlikte çöp konteynerlarında oluşacak kötü kokuyu engellemek amacıyla çöp konteynerlarını kaldırarak poşetleme sistemine geçti. Çöpler artık poşetleniyor.
Kimse yok. Nedeniyle çöp bidonları kaldırıldı. Poşet uygulamasına geçildi.
Evet.
Poşetleri de akşam saat 7 ile 9 arasında çöpleri bıraktığınız yere ağzı bağlı bir şekilde bırakıyorsunuz. Ekiplerimiz gelip onları topluyor. Belediyemiz yaz sezonu nedeniyle poşet uygulamasına geçti. Çöp varilleri kalkıyor. Şimdi poşetle koyacağız. Bunu da akşam saat 7 ile 9 arasında. O saat arasında koyacağız ki kedi köpek parçalayıp şey yapmasın. Yani daha önce veya daha sonra koymuyoruz. Şimdilik belediyemizde poşetli veriyoruz. Daha sonra kendi imkanlarınızla poşetle dışarı çıkaracaksınız. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Nedeniyle çöp poşeti uygulamasına geçildi. Bunun için çöplerimizi akşam saat 19'da 21 saatler arasında binamızın önüne koyacağız. Bunu koyarken de aynı zamanda çöplerin susuz olarak konmasına dikkat edeceğiz. Bu çöp poşetleri de belediyemizin ilk başladığından dolayı daire sahiplerine birer tane armağanıdır. Bundan sonra da herkes kendi imkanlarıyla çöp poşetlerini temin edecek. Tamam.
Nedeniyle çöp poşeti uygulamasına geçildi. Çöp varilleri kalkıyor. Akşam 7 ile 9 arası çöpler dışarı çıkartılacak.
Nedeniyle bildiğiniz gibi artık çöp poşeti uygulamasına geçildi. Bunun için çöplerimizi akşam saat 9'la 7 ile 9 arasında her bina kendi apartmanının önüne çıkaracaklar. Bununla ilgili olarak da belediyemizin bu ilk etapta çöp poşetleri birer hediyesidir, armağanıdır. Bundan sonraki çöp poşetlerinizi kendiniz temin edip kullanacaksınız.